Evinden çıktığında çocukların yanından geçiyordu. Beş altı çocuk. Efendimizin etrafını çevirdiler. Seni bir yere göndermeyiz. Niçin? Seni esir aldık. Bırakın ama bak bekleyenler var. Hayır. Bırakmayız seni. Bedelini ödemeden, fidyeni ödemeden şuradan şuraya gidemezsin. Resulullah Efendimiz etrafını çeviriyor. Bilal, var mı yanında bir şey, kendimi kurtarayım diyor. Ceviz gibi bir şeyler varmış. Bunlar var ya Resulallah. E, haneniz için almıştım. Çocuklar avucuna alıyor, çocuklara gösteriyor. Şunu versem beni azat eder misiniz? Bakıyorlar birbirlerine. Tamam hadi git. Bak ama bak, bak, bak. Ayrılırken ne diyor? Gördün mü ya Bilal? Yusuf'tan daha ucuza gittim. Yusuf Aleyhisselam'ı sattılar ya. Yusuf'tan daha ucuza gittim. Püf, sana kurban olayım ya. Bu nasıl bir şey? Hangi romantizmde var böyle bir edebiyat? Böyle bir derinlik? Orada neler var neler. Ben sana oturayım, vaktin olsun sabaha kadar konuşayım sana ben. Ben neler bulurum, neler yazmışlar buna. Neler yazmışlar buna. Orada ayete işaret ediyor. وَكَانُوا مِنَ الزَّاهِدِينَ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ. Sayılı adetli dirheme sattılar diyor. وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ. Ne kadar da böyle pintilik yaptılar. Aldıklarının farkında değiller. Yusuf, Yusuf gitti diyor birkaç dirheme. Ben diyor Yusuf'tan daha ucuza gittim. Bak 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 bak. Bu aynı zamanda ne demek? Ne kadar Allah'a daha güzel olursak insanlar o kadar daha az kıymetini bilebilir. Kıymetini bilemeyenler çocuk mesabesindedir. Orada bir merhameti de var. Bizi bilemeyenlere biz merhamet ederiz diyor Resulullah. Hiç bunu anladın mı Siyer-i Nebi okurken? Böyle düşündün mü burayı? Ben beni bilemeyenlere de merhamet ederim. Çocuk muamelesi yaparım onlara. Şahsi bir kinim olmaz. Nitekim Yusuf'u satanlar da kendi öz kardeşleriydi. En son hatasını yaptıktan sonra Yusuf ne dedi onlara? Bugün size kınama yok. Utanmayın dedi. Özür de dilemeyin. Allah'a ben şimdi sizin için dua ediyorum.
Affolmamız için mi? Hayır diyor. Onu zaten Allah affeder. Ben Allah'a dua ediyorum, Allah size bu yaptığınızı unuttursun diyor. Beni gördükçe hatırlamayın. Of. Of. Bu ne ya? Nasıl adam bunlar? Nasıl olmuşlar böyle? Beni gördükçe bu hadiseyi hatırlamayın diye Rabbime niyaz ediyorum, unutun. Bana yaptığınız zulmü unuttursun Allah size ki beni gördükçe mahcup olmayın. Bu ne be? Sen bu noktada bir sevgiden bana göstersene.